Merhaba, ben Şükran Akdeniz. Ee, bu hafta Bircan Bali ile İş Dünyası'na konuk oldum. Polimere dair her şeyi konuştuk. İzlemeyi sakın unutmayın. İyi seyirler.
Efendim Bircan Bali ile İş Dünyası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda çok sevdiğim arkadaşım Şükran Akdeniz var. Hoş geldin Şükran.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Evim senin e, eserlerinle dolu.
Ay teşekkür ediyorum.
Bayılıyoruz hepsine.
<laughs> Ay ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen, senin beğenmen ayrıca güzel benim için.
Artık bugün bugün program yapmayacağız, sohbet edeceğiz. Ama gerçekten uzun zamandır hani hayat, birbirimizin hayatındayız ama sana hiç sormadığım, gerçekten ne alaka diyeceğim şeyler soracağım sana.
Evet, öyle yapalım. Evet. Evet.
Mesela sen polimer kil ustası mı oldun?
Ben aslında normalde tasarımcıyım. O da tasarım biliyorsun.
Evet.
E, bunu da uzun bir süre yaptım. Daha sonra çocuklar olunca ya dedim bu tasarım yönümü nereye aktarmalıyım? Yani bir şeyler yapmalıyım. Duramıyorum çünkü. E, bir araştırma yapayım dedim. Hani evde neler yapabilirim? Baktım polimer kil diye bir malzemeyle tanıştım. Dedim ben bunu yaparım.
Bu malzemeyi bize anlatman lazım. Ne farkı var? Bir kere zaten izleyici sana bu kanalda çok aşina.
Evet.
Hatta e, ben bugün senin e, tecrübelerinden faydalanacağım. Zaten seni biliyorlar yaptığın işi ama gerçekten de bu her gün üzerine bir şey kattığınız bu mesleği şimdi senden dinlemek istiyorum.
Evet. Evet.
Nedir bu polimer kil?
Polimer kil şöyle, polimer kil polimerik reçine ve doğal kilin bileşiminden oluşuyor. Yani bu başlangıçta aslında böyle hamur gibi, böyle oyun hamurları vardır ya.
Hmm. Yapış yapış reçine dediğin değil.
Yok, reçine içinde hani bu akışkanlığı sağlıyor aslında.
He.
O piştiği zaman reçine de onu sertleştiriyor.
Güzel.
Heh, yani o, bu, biz bu hamuru pişiriyoruz. yüz otuz derecede otuz dakika pişiriyoruz. Bu piştiğinde plastik bir malzemeye dönüştüğü için de dayanıklılığı artıyor doğal olarak. Bu ne yapıyor? Hobi malzemesi olarak küpedir, işte bardak tasarımıdır, anahtarlıktır. Her alanda kullanılabiliyor. Ya bu kişinin tamamen hayal gücüne kalmış aslında.
E, normal kilden farkı ne?
Kırılmıyor.
Ha.
Mesela bu seramikler falan böyle yapılan bardaklar.
Mesela sen bardak falan yapıyorsun.
Düştü, kırıldı. Şimdi ben sana bardak yaptım.
Evet.
Hatta getirdim burada.
Aa, açsana bir yandan da, evet.
<laughs> Açalım.
Hatta ben açayım, sen anlat ya.
Tamam.
Bardak yaptık mesela, evet.
Ben şimdi bardağı kırdın değil mi? Düşürdün, kırdın.
Evet.
Ne oldu? Bardak kırıldı ama senin o malzemen duruyor.
Kırılır.
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl?
Tabii ki. Çünkü o plastik bir malzeme olduğu için duruyor üzerinde.
Malzeme. Evet.
Onu alıp başka bir yere yapıştırabiliyorsun.
Aa.
Evet.
E, bu geri dönüşümlü güzel bir şey.
Dayanıklı, <laughs> evet. Çok güzel bir şey, evet.
E, süper. Peki bu işi...
Yani mesela takıda da şöyle bir şey var.
Hı.
Şimdi takıda e, bir küpeleri böyle takıyoruz, kulak memelerimiz sarkıyor değil mi?
Şaka mı? Çok güzel. Evet, kulak memesi sarkıyor.
Ve e, şunu şunu söyleyeyim, bunu da burada bir ilk bu arada.
Anlat. İlk mi?
Evet, ben bunun patentini alacağım. E, polimer kilin üzerine e, resim dekoru yapıyorum ben.
Bu ilk mi? Dur önce ben bakayım.
Evet, bu sana ilk yaptım.
Ay önce ben bakayım. Yakın çekecek misin?
Bu şu an patent aşamasında. Bu daha önce hiç yapılmayan bir şey.
Ha, tamam.
Heh, bak al. Bardağı düşürmüştüm.
Evet, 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 evet.
Ay bu ne? Yakınlaş bunu lütfen. Lütfen bunu yakınlaş. Benim kızımla.
Evet, fotoğrafınızı koydum oraya.
Ay
Orkide biliyorsun saflığın ve masumiyetin çiçeği. Anneler Günü için yaptım aslında onu.
çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bunu da, ay bu da galiba saygıya.
Onu da saygıya, evet onu saygıya yaptım.
Bu saygı bayılıyor senin şeylerle elma suları içmeye.
Pembiş pembiş.
Çok doğduğundan beri saygıyı tanıyorsun zaten. Neyden hoşlanıyor, seviyorsun, biliyorsun.
Tanıyorum tabii canım, aynen öyle. Şimdi ben ona başka bir şeyler yapıyorum, onu yetiştiremedim, onu da ayrıyeten göndereceğim.
Aa, aa, ay bunu saygıya vermem ki. Yeni stüdyomun dekoruna koyacağım.
Olabilir. <laughs> Sen nasıl istiyorsan.
Kusura bakmasın. Çok teşekkür ederim. Bunlara bayıldım.
Yani bardak kırılsa bile onlar kalabiliyor. Yani mesela şey söylüyordum, küpede mesela e, küpe takıyoruz, böyle kulak memelerimiz sarkıyor.
Heh.
Ne kadar büyük yaparsak yapalım bunu, o kadar hafif bir malzemeye dönüşüyor ki piştiği zaman o doğal olarak insanları rahatsız etmiyor, kulağı da rahatsız etmiyor.
Evet. Evet. Peki bu işe nasıl başladın Şükran? Ben seni tanıdığımda sen bambaşka işler yapıyordun.
Yani
Bu hoşuna gitti.
mimari, <laughs> mimari de yapıyordum biliyorsun.
Bu hoşuna gitti.
Bu şöyle başladım. Dedim ki işte evde hani temiz bir ortamda, yani temiz, yani evi de çok dağıtmadan neler yapabilirim diye aslında başladım biraz. Orada kendimi böyle geliştirdim. Dedim ben bunu yapabilirim.
Bir de dedin ki ısıtıyorum falan.
Pişiyor bu.
Piş nerede pişiriyorsun?
Fırında, ben bunun için ayrıca bir fırın aldım.
Bayağı kek yap. Ha, başka fırın.
Tabii, tabii canım, şimdi biz bunlardan böyle pizzalar falan yapıyoruz, mini mini kekler yapıyoruz. Çok böyle oyuncak, işte minyatür. Onları da bayağı bildiğim böyle bir hamur gibi pişiriyoruz.
Ay bir şey söyleyeyim sana.
Çok zevkli.
Çok bir de kafa aç, dağıtan bir şey.
Evet, yani ben düşün sabah beşe kadar yapmışım ben bunu. Ben oturdum sabah beşe kadar hamur yaptım.
Doğru, dün sana yolladım fotoğrafları. Bugün hemen bitirdin.
Evet, evet. Yani evet, yani sabır da istiyor aslında.
Ama çok emek istiyor değil mi? Ee, peki daha önce çevrende bunu yapan ya da tanık olduğun bir şey ya da bir yerden satın aldığın.
Yok, hayır, ben bunu dediğim gibi tamamen araştırmayla sonra ben bunu dedim hani bu nasıl sabitleniyor? Hani zaten el becerisi de hani el becerimde olduğu için dedim ben bunu bir sabitleme, bir tekniğini öğreneyim.
Evet.
Nasıl bu bardağı sabitleniyor? Aslında sen sadece onun için workshoplara katıldım birkaç.
O kadar.
O kadar. Yani
Peki yeni başlayanlar için de güzel bir soru olsun. Ee, zor mu?
zor değil. Yani şöyle zor değil aslında. Yani e, el yeteneği varsa asla zor değil.
Ben Cinali çizemem.
Yani şöyle sen yani sen mesela diyorsun ki benim el yeteneğim yok. Bunu kalıpla bile yapabilirsin. Çünkü bunu böyle yoğuruyorsun.
Ha.
Bunun bir kalıpları var. Oraya basıyorsun, tık yapıştırıyorsun. Ben kalıp kullanmıyorum mesela ama kalıp kullananlar da var. Ama onu da doğru kullanmak lazım. Yani kalıbı da doğru kullanmak lazım, o da çirkin oluyor yani.
Sen bir de ödüllüsüsün bu işin, değil mi?
Evet, ödül de verdiler bana bu konuyla alakalı.
Ödül aldın.
Çok teşekkür ediyorum zaten. Ee, ödül gecesinde evet ödül aldım bu konuyla alakalı.
Ay ne kadar güzel.
Ya beni aradılar, ben şaşırdım nasıl dedim yani.
Niye şaşırıyorsun? Ben sana bir şey söyleyeyim.
Yani şey bu çok sayfa var dediler hani bu konuyla alakalı. Sizin tasarımlarınız çok hoşuma gitti.
Ee, ben senin ilk yaptığın ürünlere kadar, hepsi var bende biliyorsun.
Dediler. Böyle. Evet.
Şimdi şu elime aldığım son yaptığın ürün level atlamışsın.
Ben seni seni yaptım biliyorsun.
Beni yaptın. Aynı ben ama dudaklar aynı.
Seni yaptım, şimdi seni daha güzel yaparım yani.
Ya.
Yapa yapa da geliştiririm, yapacağım, o ayrı.
Lütfen.
<laughs> Yapacağım tabii. Yapa yapa ben mesela onu, senin yaptığın o figürü yani üç dört günde falan yaptım ama şu anda mesela otursam bir saatte yaparım.
İşte sen inanılmaz bir level atladın.
Evet yani işte diyorum ya, bunu yaparak geliştirebilirsin. Yani bunun için çok böyle büyük paralar harcamaya, işte sürekli böyle eğitim için para vermeye ben gerek duymuyorum açıkçası.
Yaparak geliş, tecrübeye ne?
Heh, aynen yani şöyle, çünkü siz orada belli şeyler öğretiyorlar. Mesela herkes yüz yapamıyor, herkes işte ayıcık yapamıyor misal veriyorum. Herkes çiçek yapamıyor.
Hmm.
Sen oraya gidiyorsun, o hafta bir tane bir, bir ürün var, onu yapıyorsun. E gerisi? Bunu tamamen araştırıp bir de şöyle bir çiçek mi yapmak istiyorsun mesela? O çiçeğin orijinalini alacaksın, önüne koyacaksın. Ona bakarak yapacaksın.
Birebir.
Birebir dokunacaksın. Dokusu nasıl?
Peki Şükran, e, en çok hangi ürünleri tasarlıyorsun?
Ben şöyle, e, genelde bana müşteriler şöyle dönüyor. Ben zaten polimer kil hikayesi diye açtım sayfamı. O yüzden müşteriler bana ya işte mesela benim oğlum diyor dişçi diyor. İlk mesela siparişlerimden çok severim. Evren Hanım'a da buradan selamlar.
E, çok selamlar olsun.
<laughs> Evet. E, ilk müşterimdi o benim.
İlk müşteri mi? Ya ne güzel, hiç unutulmuyor değil mi?
Evet. Senden geldi bu arada. Biliyorsun sen etiketlemiştin, oradan geldi senin takipçilerinden.
Öyle mi? Çok sev. O zaman beni takip ediyordur.
Senin takipçilerinden çok geldi sağ olsunlar.
Ben de öpüyorum. Aha, Allah razı olsun.
Ee, bana işte oğlum dedi dişçi dedi, Yoda'yı çok seviyor. Bir de Fenerbahçeli falan böyle anlatıyorlar. Ben böyle onları not alıyorum küçük küçük. Tamam diyorum, ben tasarlayacağım onu.
Ha.
Mesela Yoda'yı Fenerbahçe forması giydirdim. İşte dişçi koltuğunu böyle biri orada tutuyor. Oğlunun figürünü yaptım mesela. Yani orada tamamen benim hayal gücüm o. Yani bu kişinin, evet yani
Duygusal bağı da var. Ama mesela ne? Bardak mı?
kupa istiyor, kupa yapıyorum.
Kupa daha çok.
Bunu çerçeve yap dese çerçeve yaparım. Bu tamamen müşterinin isteğine bağlı.
Hmm.
Bana bunu çerçeve yapın dese ya da bir tabağın kenarına yapın dese onu da yaparım. O problem değil. Yani onu nereye yaptığınla alakalı değil. Nasıl yaptığınla alakalı aslında durum. Yani
Bize Bircan Bali ile İş Dünyası şeklinde bir kupa yapar mısın?
tabii ki yaparım.
Ama bak renklerine bak. Biz sana atacağız logoyu.
Tabii ki aynısını yaparım. <laughs> Tamam.
Ha, ben kupayı bedavaya getirdim gördüğün gibi Kadercim.
<laughs> Tabii ki yaparım.
Süper. Peki ortalama e, ne kadar sürede bir tasarım ortaya çıkartıyorsun?
Şimdi şöyle zor, evet.
Tasarım yapmak daha zor. Evet.
Yani şöyle aslında, yani şimdi süresi yok. Şöyle müşteri şimdi ne kadar istiyorsa, mesela ben bir tane çiçek istiyorum diyor. Onu ben bir saatte yapar veririm kargoya.
Ay anneme yapmıştın öyle çiçekli fincan. Ay bayılıyoruz.
Evet, evet. E Ama bana tutup da işte şunu da istiyorum, şunu da istiyorum, şunu da istiyorum. O böyle bir dönüyorsa o tabii ki biraz daha işte yarım günümü alıyor yani.
Ha. Peki en uzun çalışman hangisiydi Meral?
Sen?
Ya.
En uzun çalışmam sen kaç defa yaptım. Çünkü niye en güzel olsun istiyorum böyle.
Ay canım benim.
O kadar uğraştım ki.
Saçı başı. Senin yüzünden saçıma kaynat.
Yani biliyorsun o çilekli suyu bile koydum oraya yani çilekli su seviyorsun diye.
Ay evet ya. Detayları inanılmaz.
Detay bende yani detay müşterilerden şunu istiyorum zaten, bana detay verin. Hani bu bardağı kişiye işte hediye ettiğinizde o detayı gördüğünde mutlu olsun. Bir de anı da kalıyor.
Ay ne kadar güzel bir hediye.
Yani mesela arkadaşım bana şey diyor. Benim kızım diye bir tane elbisesi var, bebeklik elbisesi. Bunu yapabilir miyim? Sen orada anı kalsın. Ben bunu çeyizine koyacağım. Ya benim çok hoşuma gidiyor.
Ay muhteşem ya.
Yani biraz anılara da ortak oluyorum aslında. Çok hoşuma gidiyor.
Ee, Polikil'de fotoğraf koyma fikrini de geliştirmen muhteşem. Bu ilk.
Onu evet bu ilk. Bunu sana yaptım.
Bu senin patenti olacak.
Evet bunu patentini alıyorum. E, aşamada şu an senin ilk, o yüzden sana yaptım.
E, peki renkleri birleştirme ya da kalıp çıkarma. Bunların hepsi kalıplarla mı el şekli, el yordamı?
Yani e, bir aslında şöyle e, yani bunun için renk kontrastını çok iyi bilmek lazım. Yani ben bazı sayfalara da bakıyorum.
Hmm.
Evet, renkleri birleştiriyorlar ama o renk o renk geçişiyle olmuyor yani. O uymuyor, yok.
Uymuyor.
Hani ben şimdi kendi gözümle de onu bildiğim için bana biraz e, kötü geliyor aslında.
Ha.
Çünkü renk kontrastını bildiğim ama daha güzel geçişler oluyor. Yani böyle o hamuru öyle
Bu kontrast o yelpazedeki yan yana gelen renkler falan mı?
yok mesela yeşille mesela ne uyar atıyorum yanına. Mesela yeşille pembe çok tatlı duruyor mesela geçiş olarak.
Ha. Duruyor mu güzel?
Evet, çok tatlı duruyor mesela geçiş olarak.
Allah Allah. Hiç de aklıma yeşille pembe gelmez.
Evet. Yani gelmez ama çok tatlı duruyor geçiş olarak. Yani birleştirme olarak. Ama kontrast olarak tabii ki koyudan açığa onu böyle kontrastlamak lazım ki o gölgeyi güzel verelim.
Vallahi Şükran ben sıkıldıkça sana görsel atarım. Bunu bana yap derim vallahi.
Aynen. Mesela kalıplara da çok para vermelerine ben karşıyım. Yani hani şey zannediyorlar, ay ben ona başlamıyorum işte, işte param yok. İşte ben o kadar para yatıramam. Gerek yok. Yani bir hamur, bunun için bir iki üç fırça, bir materyal, bir cam parçası, bir de yeteneğin.
Yetenek.
Bu kadar.
Doğru. Satışlar Instagram üzerinden
Ya ben evde kaşığı bile kullanıyorum düşün.
muhteşem.
Materyal olarak süzgeci kullanıyorum yani.
Bak yani orada senin yaratıcılığın devreye giriyor.
Ha? Yani
Ee, Instagram üzerinden satış yapıyorsun, WhatsApp'tan değil mi?
evet. WhatsApp'tan da Instagram üzerinden yapıyorum şu an.
Instagram'dan yapıyorsun.
Evet. Ha, oradan yapıyorum.
Çok güzel. Ee, peki seni en çok ne heyecanlandırıyor tasarım sürecinde?
Tasarım sürecine beni ne heyecanlandırıyor? Yani şöyle kendi çizdiğim tasarıma şimdi mesela küpeye yöneldim. Onu önce bir çiziyorum.
Evet.
Yani şey yapmıyorum böyle hani keseyim işte oraya kalıba basayım göndereyim, kalıba basayım göndereyim yapmıyorum. Onu önce bir kafamda kurguluyorum. Renk geçişleri nasıl yapayım, işte hangi materyalle hangi dokuyu birleştireyim. Hani doku da çok önemli çünkü bir de tasarım yaparken ben öyle ki ben böyle etrafı izliyorum. Şimdi otobüste gidiyorum. Kim ne tarz küpeler takıyor? İnsanların kulaklarına bakıyorum. Küpe yapacağım ya.
Aa, hep ben mesleki deformasyona girdi.
Ha böyle kulağa bakıyorum. Böyle diyorum ki ne takmış diyorum. Hayır, genelde insanlar bu tarz seviyor galiba diyorum mesela.
Hmm.
Onun üzerine değişiklik yapıyorum. Ha, bu tarz küpeler.
Yarın bir gün seni metrobüste kavga ederken görüyorum. Ne bakıyorsunuz be kulağıma diye.
Yok ben öyle değil. Ben şöyle bakıyorum ama insanlar genelde bu tarz küpeler seviyor. Demek ki bu yıl bunlar var. Bunlar üzerinden gideyim gibi böyle.
Peki ne kadar dayanıklı suya, ısıya, düşmeye? Ha.
Şöyle e, az önce onu söylüyordum. Mesela bu fincanı düşürdüm. Fincan kırılır, o kırılmaz. Onu al başka bir fincana. İşte onun bir malzemesi var, yapıştırıcısı ikili. Onu yapıştır oraya.
Ha.
Ömürlük kullan. Yani fincan kırılır, o kırılmaz.
Fincan kırılır.
Isı da şöyle, e, onu pişirmemiz gerekiyor. yüz otuz derecede otuz dakika pişiriyoruz. Ama doğru pişirme çok önemli tabii. Hani kırılmaması açısından. Yani şey diyorlar yüz otuz derecede otuz dakika pişir. Tamam da yani orada bir derece var, ona asla şaşmaması lazım. Çünkü sen onu pişiriyorsun, evet çıktığı zaman sert. Ama daha sonra durdukça e, deformasyon oluyor üzerinde, çatlaklar oluşuyor. Bunun oluşmaması için doğru pişirme çok önemli. Bir de buradan şu konuya açıklık getireyim.
Açık.
Çok soruyorlar. Bulaşık makinesinde yıkanıyor mu?
Ha.
Evet yıkanıyor. Yani şöyle, bu konuyla alakalı çok <laughs> Instagram'da büyük bir hiçbir şey olmuyor.
Rengi falan gitmiyor mu bak? Hiçbir şey olmuyor.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Zaten onun üzerine vernikliyoruz biz canlandırmak için.
Hmm.
E, şöyle, bununla ilgili çok bir büyük bir e, saçma sapan bir kaos var.
Bilgi kirliliği var.
Bilgi kirliliği var. Aynen öyle.
Ha ha.
Kim yıkanır diyor, kim yıkanmaz diyor. Bana yazıyorlar işte bir, o yıkanmaz diyor, siz yıkanır diyorsunuz. Dedim ki ben müşterime yıkanır diyorum. Çünkü ürünüme güveniyorum. Yani ben onu doğru pişiriyorum, oraya doğru sabitliyorum.
Hmm.
Doğal olarak yıkanıyor. Ben kızıma kupa yaptım bir yıldır. Kullanıyorum bulaşık makinesini, hiçbir şey olmadı.
Ay neler geliyor aklıma, böyle avizeler falan.
Yani e, doğru pişirildiğinde, doğru yapıldığında yıkanabiliyor. Bulaşık makinesinde yıkanıyor arkadaşlar.
Yıkanıyor arkadaşlar.
Yıkanıyor, evet.
Yıkanıyor.
Yani ürününe güvenen bulaşık makinesinde yıkanıyor diyebilir. Bu kadar. Noktayı koyuyorum.
Ben bu konuyla ilgili daha soru sormayın. Kız belki bezmiş belli ki. <laughs> Neden ilham alıyorsun tasarlarken?
İşte e, dediğim gibi doğadan ilham alabiliyorum. Yani otururken bir sandalyenin dokusundan, o modelinden bir ilham alabiliyorum.
Ha.
Ben bunu böyle ters çevirsem bak bundan küpe yapabilirim diyorum. Yani <laughs> böyle acayip bir kafam var yani bu konuyla alakalı.
Allah Allah.
Eşim bana hep şey der, hani sen hiç mantıklı değilsin yani hiç mantıklı davranmıyorsun diyor.
Zaten bir yanda da sanat mantıktan uzak bir şey.
Şöyle geliyor zaten mesela biz e, yürüyüşteyiz ya da bir şey yaptık. Ay dur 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 diyorum, böyle elime kağıt alıyorum, şunu diyorum çizmem lazım sonra unuturum diyorum. Yani biraz o tarafım var yani onu o yüzden o notları ala ala gidiyorum.
Evet. E, en önemli şey unutmamak için ölümsüzleştirmek. Yaz, çiz.
Evet, çizmek onu. Hemen çiziyorum, sonra oraya da yazıyorum bunu ne için çizmişim.
Değil mi?
Yazıyorum, oradan gidiyorum. Ben bunu bunun için çizdim diyorum, oradan devam.
Bu nedir?
Ha, bunlar da yeni tasarım küpelerim.
Yeni tasarım küpeler.
Evet, bunlar daha dün yeni pişti bu arada.
Şey, <laughs> yeni pişti diyor.
<laughs> Taze.
Görücüye yeni çıkıyor.
Evet.
Bakalım. Belki bana uygun bir şey yapmışsındır ha.
Bunları da sana get. Sana yaptım. Ay sana yaptım tabii ki bunları.
Bana yaptın. Kırma sakın. Zaten kırılmaz. <laughs> Bakalım.
Yok, bunlar kırılmaz zaten. Dedim ya kupa kırılır, bunlar kırılmaz.
Ay bakayım şunlara.
Bu arada buna şöyle bir harf yaptım.
Aa, ay bunu takacağım hemen şu an. Bir şey söyleyeceğim.
Lazerli.
Sen işi bambaşka boyuta gittin. Yaklaş. Yaklaş hayatım. Bunu hemen şimdi takıyorum.
Orkide yaprağına B harfi yaptım.
Ne yaprağı bu?
Orkide yaprağı deseni o.
Allah'ım çok güzel. Bunu takmak istiyorum. Sen bir yandan anlatırken sorum şu.
Evet.
Bu işe yeni başlayanlara ilham olman lazım. Hobi olarak yapacak olanlara. Ne önereceksin?
Yani şöyle.
Ne, ne alsın malzeme? Pahalı bir şey söyleme, millette para yok.
Evet öyle. O yüzden yani şöyle e, bununla alakalı dediğim gibi bu işle alakalı çok büyük böyle hani çok güzel yakıştı.
Yakıştı mı? Gerçekten mi?
Tabii ki çok güzel yakıştı.
Ay süper oldu. Evet.
E, bu işle alakalı şöyle, e, bu işle alakalı çok büyük kaoslar var. Yani şunu da alın, kalıp da alın, bunu da alın. Yok almayın. Yani almayın. Size bir hamur, bir kesici alet, bir takım fırçalar ve bir cam zemin ve e, hayal gücünüz yeterli.
Hayal gücünüz sizi her şeye götürür diyor.
Bu kadar. Evet, yani hobi olarak yapılacaklara workshoplara gitsinler. Hani günübirlik böyle yapacaksa gidip orada eğlencesine takılabilirler. Ama profesyonel olarak yapacaklarsa tamamen kendi hayal gücüne bağlı bunlar.
Muhteşem.
Yani bu iş hayal gücüne bağlı.
Sana nasıl ulaşabilirler?
Bana e, Mime Atelier Instagram sayfamdan herhangi bir soru ya da bir öneri isterlerse tabii ki memnuniyetle yardımcı olurum.
Ellerine, emeklerine sağlık. İyi ki geldin.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bu yayında bana uğur getireceğine eminim. Ee, Şükran benim ilk televizyona çıktığım gün, değil mi? on bir yıl oldu.
Önce beni ilk izleyen kıymetli dostum.
E, tabii ki. Hiç bırakmadım, hala bırakmadım.
O zamanlar izleyicimdi, şimdi artık dostum oldu.
Evet, çok şükür.
Bugün de yeni e, maceramda, yeni yolculuğumda beni yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ediyorum.
Hiçbir zaman yalnız bırakmam. Her zaman yanındayım biliyorsun.
Biliyorum, senin varlığın hep bir yerlerde bana çok güç verdi.
Evet, yani böyle hikayelerinize bakıyorum sürekli.
Duaların da öyle.
Evet, çok dua ettim mesela saygıya, çok üzüldüm.
Biliyorum.
Yani kendi çocuğum gibi üzülüyorum böyle. Ay iyi oldum acaba diye.
Bu bizim e, anımız olsun.
Evet, inşallah.
Seninle çok fotoğrafımız var ama bu da çocuklarımıza izleteceğimiz bir anı olsun.
Evet, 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 çok güzel.
İyi ki geldin.
Ay teşekkür ederim.
Programı da beraber kapatalım.
Size, sen beni iyi ki çağırdın.
Ay canım benim, ayaklarına sağlık. Evet, böyle duygu yüklü bir program oldu. Ben bunları artık takar takar sizi çatlatırım. Çatlamayın, alın.
Evet, teşekkür.
Değil mi? Haftaya görüşürüz, hoşçakalın.